Arkadaşlar, bugün Minecraft Survivor 2. bölümdeyiz. Haydi başlayalım. Bugün ne yapacağımızı bilmiyorum. Madene falan gideriz. Evet, şimdi başlayalım. En son bir elmas kılıç buldum. Altın kazma bulduk sandıkta. Netherite baltamız var. Biz bu evi arkadaşlar terk edeceğiz. Bu köyden gideceğiz. İyice köyü her türlü her yere araştıracağız. Ya da bu köyden gitmeyelim. Cantürk. Arkadaşlar. Efendim Bilge Ağaç. Sana bir görevim var. Evet. Bana 10 tane demir bulacaksın. Bilge Ağaç tamam. Çabuk ol. Tamam arkadaşlar. Bilge Ağacı duydunuz. Allah'ım ya. Deli bu Bilge Ağaç. Tövbe estağfurullah. Domuz. Gel buraya. Gel buraya. Geber. Şimdi evleri falan araştıracağım. Buralara gelmiştik geçen bölüm. Şimdi kendimize belki buradan gidebiliriz. Çünkü Bilge Ağaç duymasın. Buradan gidebiliriz arkadaşlar. Buralara geldik diye hatırlıyorum. Biz nerelere gitmedik? İlk aha burada kömür var. Ne oluyor? Kömürü aldık buradan. Ya neredeydi benim bulduğum o yer? Allah Allah. Burada kedicikler var. Burası mıydı? Allah Allah. Neredeydi arkadaşlar? Allah'ım ya. Neredeydi bizim bulduğumuz yer Allah aşkına ya? Neredeydi arkadaşlar? Şu ilk geldiğimiz yeri hatırlayanlar var mı köyde ya? Ya köyde ilk bir yere gelmiştik arkadaşlar. Sonra ne olmuştu arkadaşlar ya? Neredeydik? Buradaydık sanırım. Buralara gelmiştik. Sanırım buradan şu şekilde geldik. Nerede ateş vardı çünkü hatırlıyorum. Buradan bir yer atlamıştık. Aha şurası. Şurası. Golem var ama golemle. Aha çok güzel. Yukarıda golem var. Golemden öldürerek alabiliriz. Geçen bölüm hatırlıyorum. Bunu kıralım. Buradan kendimize topraklardan yol yaparak çıkabiliriz arkadaşlar. Kendimize topraklardan yol yapıp Şöyle çıkalım. Biraz daha blok lazım. Şuradan kömürleri alırız. Şuradan şuradaki bloklarını alalım. Keseriz demir golemi. Şuradan olmaz diye 4 tane blok alacağız. Şimdi önce demir golemi. Anladım, geliyor geliyor geliyor, kaç. Evet golem, tamam tamam tamam. Gelebilir mi şu an? Gelebilir. Aa! Ne yapıyorsun? Arkadaşlar golem yok. Golem! Aa! Arkadaşlar ne yapmam lazım şu an? Salak salakım ben. Ananı avradını. Ananı. Arkadaşlar ne yaptım? Salak gibi. Goleme bulaştık. Ananı ananı. Koş. Öleceğiz arkadaşlar. Kaç kaç kaç. Golemin beni unutmadık. Atla atla kaç anasını satayım. Yürü yürü. Yürü. Evimize kaçmamız lazım. Gelmiyor. Geliyor, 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 geliyor. Koş, koş, koş. Abi koş. Saklanmam lazım. Gitti galiba. Gitti golem. Gece oluyor, gece oluyor, gece oluyor. Koş arkadaşlar, koşun, koşun. Ya bu arada kazmamız büyük ihtimalle kırılacak. Allah Allah. Lan ne oluyor? Öleceğim kendi diktiğim şeylerden ölüyordum. Arkadaşlar oraya gidip kazacağız. Demir golemi de yarın öldüreceğiz. Yani gidip salaklık yapmayacağım. Şu bunları alalım. Buraya koyalım. Kapıya çıkacağız yukarı. Şimdi arkadaşlar geldiğimiz yer şu yukarısıydı. Buradan yukarıya çıkacağız. Şöyle çıktık mı? Buradan da gidelim. Şimdi ta yukarıda bir yerdeydi. Tavşan ayağı da bulduk sanırım. Tam yukarı çıkmamız lazım bizim. Bak tam buradan çıktıydık. Buradaki blokları. Golem yukarıda, golem. Kanka ne yapıyorsun? Golem iyi misin?
Geliyorum golem, bekle. Lan ne vuruyorsun? Bu hala bana düşman mı ya? Alırız. Koş koş. Oğlum hala düşman bana. Koş, buradan kaçmamız lazım. Tırman, yükseğe tırman. Tırman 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 tırman. Tam bir şerefsiz bu. Dolmuyor canım Allah'ım ya. Bu koyun golem salak galiba. Arkadaşlar ölmek istemiyoruz. Golem yukarıda. Gördü bizi. Gel lan. Gel hadi. Gelsene. Gel lan buraya. Hadi gel. Atacağım bunları ama. Geliyor. Aşağı düşecek mi? Önce alanı çıkabildiğimiz kadar yükseğe çıkalım. Oradan da yükseğe çıkmamız lazım. Kartoplarını ona atacağım. Şimdi benim hemen kürek üretmem lazım. Kürek. Şimdi buradan şunlardan kırarak kendime sopa üretmem lazım. Git bak. Hiçbir şey yapmayacağım golem. Sadece odun kazacağım. Ve gideceğim. Geliyor. Bak. Sakin ol golem. Sakin ol. Sakin ol. Sakin. Sakin ol golem. Sakin. Sakin ol. Çubuk. Çubuk yapamıyor muyum oğlum ya? Ben bu golemi nasıl öldüreceğiz? Gel lan buraya. Ağzına ettiğimin golemi. Alamıyor muyum kartopu ya?
Arkadaşlar kartopu hiç alamıyoruz ya. Kar da yağıyor. Ok yapacak eşyamız da yok. Ne yapacağız bu salağa? Nasıl? Ananı. Ne bakıyorsun? Salak galiba. Öldüreceğim onu. Nasıl öldüreceğiz ki ya? Ne yapacağım? Arkadaşlar bölümde demir lazım. Bu salak golem. Yetişebilir miyim ki oraya? Yani biraz daha yukarı çıksam belki yetişirim. Canım bir fullleyelim. Gel lan buraya. Geliyorum lan. Ay, ağzına tüküreyim. Gitti kazma gitti ya. Gelsin o buraya. Şimdi buradan aşağı atlayamayacak. Biz ne yapacağız biz zaten. Şu altın kazmayı değiştiririz. Geber. Geber ulan. Geberdi. Hemen Bilge Ağaç'a gitmemiz lazım arkadaşlar. Bilge Ağaç, Bilge Ağaç, Bilge Ağaç, Bilge Ağaç. Bilge Ağaç, Bilge Ağaç. Bilge Ağaç, Bilge Ağaç, Bilge Ağaç, Bilge Ağaç. Bilge Ağaç. Buradasın. Bilge Ağaç. 4 tane demir buldum. Helal olsun ama daha fazla lazım. Tamam Bilge Ağaç. Arkadaşlar önce gidip kendimize kazma falan yapalım demirden. Öncelikle buradaki kütükleri toplamamız lazım. Çünkü bunlar bizim aradığımız kütüklerden. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Evimizi bunlardan yapmak zorunda kalacağız. Arkadaşlar yapabileceğim bir şey yoktu. Bu şekilde tamamlamış olduk. Burası da açık kalsın. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bunu da alalım. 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 Allah. Ekelim. Geride ekelim. Yiyelim.
Şimdi şöyle biraz taş alalım. Zaten yenisini yapacağız şimdi hemen. Ocak yaparız. Şimdi gidelim. Fırın yapalım. Yemeklerimizi pişirelim. Şimdi çalışma masasına geldik. Fırın yaptık. Geldik inşaata. Bunlardan çubuk yapacağız. Çubuk. Çubuk. Geldik. Önce bunlardan çevireceğiz. Sonra çubuk yapacağız. İki tane alalım. 4 tane çubuk aldık. Geldik kendimize bir tane yapalım. Ne olur ne olmaz diye. Şimdi Allah arkadaşlar. Pardon. İşte buradan kendimize sonra gelip kalkan yapabiliriz. Kalkan yapalım. Bir tane de demirlerimizi harcamış olduk. Şimdi kalkanımızı alalım. Kalkanımız nerede ya? Ha, tamam. Şurada kalkan. Kalkanımızı şuraya koyduk. Şimdi fırınımızı hemen alalım. Şuraya yerleştirelim. Bunu da bir baltamızdan alalım. Her şey içindeydi. Olsun ama şu şekilde yan yana dursunlar. Altın elmamız falan var. Şöyle içine altın elmamızı koyalım. Zırhımızı koyalım. Elmamızı koyalım. Şunları koyalım. Sonra gelelim buraya, yakıt olarak kömürümüz var. Kömürümüzü koyalım. Önce bu pişsin. Çiğ tavşan eti. Sonra biz yarın gideriz arkadaşlar. Bu arada bölümümüzü bitireceğim. Arkadaşlar 15 dakika olduğunda bölümü bitireceğiz. Çok az kaldı. Son 20 saniye. Pişti. Alalım. Şunlar da pişsin arkadaşlar. Etlerimizi pişirelim. Şimdi biz bir gidelim arkadaşlar. Gece oluyor. Allah ya Allah'ım canım gitti. Şimdi yiyelim bunu da. Ya Allah kahretmesin. Şimdi bir gece arkadaşlar, bir gece daha duralım biz. İşte gece oluyor ya, bir gece daha bekleyelim. O demir golemi öldürdüğümüz yere gidelim.
Şuradan elmalarımızı da alalım. Yeriz arkadaşlar. Şöyle bekliyoruz. Uyuyabileceğiz. Halledeceğiz. Sonra gideceğiz. Yeter. Bir tane daha pişiremeyecek. Hadi yeter yeter. Uyuyabilecek miyiz? Yetecek mi? Yetmeyecek. Yetecek yetecek. Tamam, bunu pişiremeyecek. Pişirecek. Pişiriyor. Ya, pişiremedi. Bu dursun. Bunu da alalım. Elmaları atalım. Biz uyuyalım. Sabah gidelim. Kömürlerin olduğu yeri kazalım. Sonra videoyu bitirelim arkadaşlar. Demir kazmamızı alalım. Altın kazmamız dursun kenarda. Gidelim demir kazmamızdan kazalım bulduğumuz yere. Şimdi şuradan şöyle gideceğiz. Şuradan şöyle gidelim. Yaptığımız yerden şöyle dümdüz gidelim. Şuradan çıkacağız. Şuradan nereden çıkacağız? Şu tepeye çıkacağız. Şu kullanarak çıkacağız. Arkadaşlar şuradan şöyle, şuradan şöyle, şöyle, şöyle geldik. Demir gördüğümüz, işte kömür gördüğümüz geldik. Alabiliyor muyum kabuk ateşini? Alamıyoruz. Kömür var. Sen taş kazalım. Taştan orayı full taştan yaparız. Kendimize büyük bir malikane yaparız arkadaşlar. Planlıyorum, bu köyde büyük bir tane malikane yapacağız arkadaşlar. Biraz da demir çıksa keşke de çıkmaz yani. Daha buralarda falan demir çıkmaz. Şimdi bu kadar yeter. Öbür bölüme kalsın. Ev arkadaşlar. Allah hayır. Öl, gitme gitme lan, vur öl öl öl. Öldüremedim ya. Allah kahretmesin. Aha. Arkadaşlar evimize gidelim. Evimizi orada bitirelim. Arkadaşlar sonraki bölümde ne yapalım? Buradaki evdeki her şeyi alalım. Bu köyden gidelim. Ben öyle düşünüyorum şu an. Şunu da alalım. Evet arkadaşlar. Bölümümüzün sonuna geldik. Videolar gelmeye devam edecek. Görüşmek üzere. Bye bye.